Şimdi hazmı zor olan bir konu var Mustafa. Aslında herkese ulaşan ama anlaşılması ve hazmedilmesi zor olan bir konu. Allah'ın her bir birimi bir işlevle, bir programla yarattığı ve onun o işlevi mutlaka yerine getireceği gerçeği. Bu konuyu daha iyi anlaşılması, idrak edilmesi için açar mısın? Bu bilgi herkese ulaşıyor. Ama yaşantıya geçmesi kolay değil. Ve tüm yangınların da benim gözlemim o, arkasındaki en büyük sebeplerden birisi.
Yani şöyle ki e, soru yine geniş uçlu sorulardan birine denk geldik. Ancak özetle ifade etmek gerekirse, yani aslında bugün e, birçok sorunun cevabına e, akli bağlantılarıyla karşılık verebilmek ve dahi anlayıp kavrayabilmek kolaylaştı diyebiliriz. Ancak bunun yine de kolaylık, kolaylaşması biraz önce de üzerinde durduğumuz üzere onun değerlendirilebilmesi anlamına gelmiyor. İşte bu her beyinde ve bilinçte yine programına göre açılımını gösteriyor. Yani her e, birimin, biz bunu insana taşıyalım, beyin, yani her birimin, her insanın kendi programını, işlev kelimesi bu arada kulluk kelimesinin de karşılığı olan bir kelimedir bugün. E, güzel bir kelimedir anlamaya yardımcı olması bakımından. Hazmı ben sorunun şu kısmı ile ilgilenmek istiyorum. Eğer uygun görürsen. Hazmının kolay olmadığından bahsettim. Bu e, doğaldır. Yani doğaldırın anlamı şu, tabiidir. E, işin e, sistemi içinde bu vardır. Hazmedilememesi. Zaten konunun esası benliğin yokluğuna dayanmaktadır.
Bundan ne anlam çıkar? Hazımsızlığı benlik iddiası, benlik illüzyonu, benlik, benlik algısı, benlik duygusu içinde olan yaşar. Hazımsızlığın nedeni benlik iddiasıdır, iddiasıdır dedik. Yani nasıl bunun üzerinde benim kudretim yok mu? Gücüm yok mu? Yani o sahiplenilmiş, sahiplenilmiş kuvvelerin, özelliklerin kaybedilmesine, yitirilmesine, kontrolü kaybetmeye yönelik olan bir korkudur ki altında yatan vehimdir. Yani vehmi benlik kabulü ve hissidir. Dolayısıyla ben konunun bu yönüyle devam etmek istiyorum. Oraya vurgu yapmak istiyorum. Çünkü çok, konu çok geniş ve detaylı. Eğer herkes kendisine baksın. Temel esas şu. Varlıkta her bir birim ismiyle işaretlenen ne var ise o bütünün, tekin, teke ait özelliklerdir ki özellik kavramı zaten belli bir bütünlüğün, bir tekilliğin, tekilliğe ait olan işlevler anlamında kullanılmaktadır. Anlatabiliyor muyum? Bu durumda her bir birim adı altındaki o tekin ilmi iradesi ve kudreti, diğer bir ifadesiyle evrensel bilincin iradesi ve enerjisi ile varlığını, işlevini sürdürmektedir ki orada bu tekten, bütünlükten ayrı bir varlığı asla söz konusu değildir. Niha- nihai olarak o teklik boyutuna ait bilginin ve ilmin kademe kademe, katman katman enerjinin yoğunlaşmasıyla açığa çıkarttığı bilgi ve enerji, bilgi ve dalga okyanusu söz konusudur ki hiçbir birim adı altındaki bu tekten ayrı, bağımsız değildir. Kendi programı doğrultusunda fiiller ve özellikler ortaya koyar. Özetle temel nokta bu. İşte bunu hazmedememenin ardında benlik duygusu, kontrolü yitirme duygusu, kontrol edememe kaygısı, endişesi, hükmedememe kaygısı, korkusu, endişesi vardır ki bütün bunların hepsinin dayandığı nokta sahipliktir. Sahiplik de benlik kabulünden kaynaklanıyor. Bu lik eki e, sahiplik ekidir. Zaten Türkçe gramerde de iyelik eki, hani benimki, seninki, yani benim sahip olduğum, senin sahip olduğun anlamını veren benimki, seninki, sondaki ki iyelik ekidir. Yani iye, iye sahip, malik demektir. Ya köken olarak. Yani işte bu sahiplik duygusu sonundaki lik, benliğin sonundaki lik aynıdır.
Dolayısıyla insanın benlikten geçip beni yaşaması önemlidir. Çünkü benin, ben isminin müsemması vehimden, sahiplik duygusundan, şartlanmalardan, değer yargılarından ve duygusallıklardan arınmış olarak saf orijindir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de nefsi safiye hedef olarak gösterilir. Dikkat edin, nefs ben bilincidir. Demek ki ben yok değil, ben var. Lik girdiği zaman devreye işte benlik yok. Benlik yok. Bunu şöyle ifade edeyim. Okan isminin işaret etmiş olduğu bir bilgi dalga bütünlüğü var. Orada bir mana var. Ancak bu o ismin işaret etmiş olduğu formülün evrensel bütünlük ve tekillikten ayrı bir varlığı olduğu anlamına gelmiyor. Sadece oradaki işleve işaret için üretilmiş bir isimden ibarettir. Dolayısıyla bu ismin işaret etmiş olduğu beyin bilinç bağlantıları kendi içinde kendisini bu tekillikten ayrı olarak hissediyorsa işte bu bilinç durumuna biz bölen, parçalayan bilinç durumu anlamına şirk diyoruz. Şirk yani ortaklık. Allah yanı sıra bu tekil ilim, irade, kudret, kozmik evrensel bilinç ve enerjiye ayrıca bir varlığım var iddiası ve illüzyonu. Şirk budur. Bu kalkar, şirk kalkar. Dolayısıyla benlikteki lik atılabilirse ki bu likin atılması bilincin arınmasıdır. Bilinç arındığında saf bir hal alır. Saflaşır. Nasıl? Lik kalkar. Ben orada duruyor, o hep var. Çünkü varlığın aslı, hakikati bir, tek, hak, apaçık ortada.
Sen zaten yani <coughs> kendinin müşahhas bir varlığı olduğunu, varlıktan ayrı bir varlığı olduğunu, tekillikten ayrı bir varlığı olduğunu hissediş, yani o frekansların, o titreşimlerin karşılığı olan bilinç, her ne kadar öyle bir hissiyat içerisinde olsa da bu oradaki özellikleri, işlevleri açığa çıkarmak babında onları motive eden bir program olarak çalışmaktadır. O zaten öyle bir yapı yok. İşte insana hatırlatılan zikir, yani üzerinde durması istenilen bu evrensel bilgidir. Evrensel gerçektir. O likten geç. Yani sahiplik, sahiplenme duygusundan ne kadar geçip arınabilirse insan, saf bir bilinç düzeyine, seviyesine o nispette erişebilir. Bu herkes için aynı düzeyde mi olmak zorunda? Böyle bir zorundalık ya da zorunluluk vesaire bir şey yok. Önemli olan yoldur, yolculuktur. Yolun sonunu düşünmek dahi çoğu zaman benlikle ilgili ve alakalıdır. Bilgiyi edin, şefaata, gelen şefaati değerlendirmeye yönel, sonunu düşünme. Yolda ol, yolcu ol, bir misafir gibi ol. Kimseyle kavga etme. Kimseye hükmetme. Ya bunlar ne kadar kişiyi pasifize eden cümleler. Biz böyle pasif mi olalım canım? İşte bu itirazlar, hazımsızlıklar benliğin ta kendisi. Ne olmak istiyorsan ol. Sana herhangi bir şekilde bu noktada zorlayan yok ki. Evrensel bir bilgi var. Sen istediğini yaşayacak ve istediğini istediğin şekilde düşün, düşünerek, uygulayarak kendi kendini kendin inşa edeceksin. Kendi kendini kendin oluşturacaksın. Kendi kendini kendin tanıyacaksın. Kendini kendine kendi kendini yapacaksın.
Kimsenin sana dışarıdan, içeriden, yukarıdan, aşağıdan, sağından, solundan, ötelerden, ötenden bir şey vermesi ya da alması, bir yarar oluşturması ya da zarar oluşturması diye bir şey yoktur. E iyi de bu bana zarar verdi. Sana bir başka varlık zarar vermiyor. Sana ulaşan her ne varsa senin <coughs> hayra, hakikata yönelmen, bunları anlayıp idrak etmen için yine kendi beyninin hakikatinden bir projeksiyonla sana bilgi olarak uyaran ya da müjdeleyen işlevlerle görünüyor. Sen gayrı görmezsen karşındakini, bu kendini de gayrılaştırmadığın içindir. Sen birilerini ötekileştiriyorsan bu kendini ötekileştirmenden kaynaklanıyor. Evet.
Teşekkür ederiz.
Tamamladık mı soruyu, cevabını? Ben almak istediğim yönü itibariyle tamamlamış olduk. Neden hazımsızlık? Ben oraya ele almak istedim. Çünkü diğer yönü çok geniş, kapsamlı.
Konuların hepsi birbiriyle bağlantılı zaten. Birçok şeyi de aralarda açıyorsun. Teşekkür ederiz.
Bağlantılı olmaması <laughs> namümkün. Çünkü tek, kaynak tek, varlık tek. Teke ait. Tekin varlığı, tekin ilmi, iradesi, kudreti, tekin bilinci, enerjisi.